Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Kaan var.
Evet, merhaba.
Boksa geç istersen.
Tamam. A, pardon. Yapamadım ya. Tamam.
İlk hareketimiz zaten klasik, biliyorsunuzdur. Duvar tut. Duvar tut kanka.
Görün. Pardon. Yanlışlıkla şey.
Duvarlar benim değil ama sonuçta ben duvarlarla sadece kırmakla ilgileniyorum arkadaşlar.
Ha.
Bir daha. Böyle. Şimdi bu hareketimizi tamamladık.
Evet.
Sıra geldi bu hareketimize.
Kolay iş.
Buradan bir kapı koyuyoruz. Ben sen duvarı tut, aynen öyle. Buraya bir merdiven.
Evet.
1, 2. Böyle giriyoruz.
Ve gidiyor. Ve gidiyor.
Şimdi burada bunu bilmiyor olabilirsiniz. Nadiren görülen bir hareket. Şöyle yapıyoruz. Yine.
Evet, bu hareketi ben de çok sevdim.
Öyle.
Ve gayet de işe yarıyor.
Evet. Bu hareket en zor hareket arkadaşlar.
Roketli olan mı?
Hayır. Ya benim yapamadığım var ya. Bunu bilgisayar oyuncuları PlayStation'dan genellikle daha kolay yapıyor.
Ha.
Ben bunu açıkçası bayağı zor yapıyorum. Ya bunun gibi değil.
Ama yapıyor.
Aslında bunun gibi değil de ben merdivene benzettim. Tekrardan bir deneyeyim.
Ha.
Duvarı tut kan.
Evet.
1. Aa, uçtum. Neyse arkadaşlar, bu hareketi zaten anladınız. Öyle çok da göstermeye gerek yok.
Umarım anladım. İlk başta yaptık.
Evet.
Evet.
Şimdi bu hareket son hareket.
Bu değişik bir hareket.
Değişik ama kullanışlı. Şimdi
Gayet.
böyle boksun içine girebiliyoruz.
Ve yanıma geliyor.
Tekrardan göstereyim.
Yaptım.
Böyle rakibin boksunun üstüne çıkıyoruz. Diyelim ki rakibin canı az. Böyle iki duvar. Duvarların arasına gördüğünüz gibi ama çok yakın durmayın. Çok yakın durursanız ölebilirsiniz. Öyle bir şans var.
Veya hasar yiyebilirsiniz.
Tekrardan deniyorum. Evet. Bu şekilde rakibin boksuna girebiliyoruz. Evet, videomuz böyleydi.
Evet. Evet. Umarım beğenmişsiniz.
Söylemek istediğim bir şey var mı Kaan?
Umarım beğenmişsinizdir. Yoksa YouTube palyaçosu evinize girer.
<laughs>
Bunu söylemek istiyorum.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize. Bay bay.